Güzel.
Daha.
Ne kadar istesen de nafile, sen de çok kırdın telafide, katman etse katıldım izle.
Merhaba, kanalıma da hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bak 10 yıldır yayın yapıyorum. Hep bu sub giftini okumak istemiştim. Berk çok teşekkür ederim. Ananızın amına sublık hediyen için. Çok sağ ol kardeşim. <laughs> Abi Nikio. Özür dilerim chat. Nikio abi.
Bak kanka. Çocuk kuşu uçurdu diye arkasını döndü. Yazık. Yazık vallahi yazık. Berk ananızın amına abonelik hediye göndermiş. Aramıza hoş geldin ananızın amı. Umarım burada iyi vakit geçirirsin.
Hakkında. Gönlünü bu işe adamış bir grup arkadaş.
Arkada niye erotik şey müziği var?
Buraya kadar geleceği tahmin edilebilir miydi? Ne yapıyoruz? Pompa. <laughs> Geleceğimiz. <laughs> Sürekli pompa.
Kemal götünü pandikliyorum şu an.
Ya oğlum siktir git bir ya. Allah Allah. Sen de bir düşününce hoş oluyor ya.
Kemal.
Başını okşayalım istiyorum birazcık diyor.
Başını okşayalım istiyorum amcık ağzı anladım ben.
Götünü dilliyorum şu an.
<laughs> Oğlum gerizekalı. Lan Eray salak salak.
Benjamin ananızın amına abonelik gönderdi. Mutlu musunuz? <laughs> Rahatladınız mı şimdi? <laughs> Hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederim. Benjamin sağ ol.
Konuşma ya.
Oğlum Eray sen ya büyük ayıp ediyorsun ha. Büyük ayıp ediyorsun ha sen.
Böyle yapamazsın ya.
Bir dakika Kemal bana sal. Kemal bana sal.
Hocam böyle sikebiliyor musun? Bir şey açıyorum. Herkes bir dursun.
Buraya kendini daha iyi hissetmek için geldin.
Rahatla.
Doğru diyor.
Gözlerin kapalı, İç dünyanla, duygularınla bağ kurmaya hazırsın.
Kapalı.
Seni kaynağa bağladım.
Benjamin 5 kişiye daha abonelik göndermiş. Teşekkür ederim.
Her yerinde hissediyorsun şimdi.
eyvallah. <laughs> O Kaan Tangöze kim? 58 tane kız mı tavladın bu videoyla? Bu videoları bunun için mi yapıyorsunuz? Ay düştüm ya, şu anda düştüm ya. Ulan var ya, adam öğrenci mi? Adam öğrenci 31 mi çeksin mi demek istiyorsun ya? Tamam, o da sevişsin, ona bir şey demiyorum. Evinizde bir erkek ergen varsa kapısını tıklamadan odaya girmenizi önermiyorum. 3 saniye sürüyor zaten mi? Babam gibi. Efendim baba, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ha buradayım, geliyorum geliyorum. Ne ekmek mi alayım? Allah'ım affet. 5.50
Sen az önce bir şey diyeceğim Çağrı.
Efendim. Batuhan.
Efendim?
Videodan mı geldi lan o ses?
Videodan geldi. Videodan geldi oğlum, benimle ne alakası var? Az önce bir şey diyeceğim Çağrı.
Efendim
Az önce sen havada mı tuttun kanka?
Aynen.
Vallahi bir kere helal olsun.
Yok. Şimdi bizim burada şöyle bir tane kedi görürsün. İstanbul'da olsa birisi kediye gel pis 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 falan yapar, böyle sever. Bizim burada böyle değil. Eğer bre pisiye bak yapar herkes. Kovalar kendini.
Paramızı. Bizim paramızı çalanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hırsızlar.
Evet, hırsızlar, şerefsizler.
Aynen, katılıyorum.
İtler.
Katılıyorum.
Uğursuzlar.
Katılıyorum.
Ne zaman kurtulacağız biz ya? Kötü insanlardan.
Onlar ölünce.
<laughs> Senin memurluk yandı. Haberin olsun.
Nasıl ya?
Bundan sonra memur olamayacaksın. Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Doktor.
Doktor mu? Yandı. Özel hastanede çalışırsın belki.
Hayır.
Evet.
Oğlum bunun bir neresi bana benziyor amına koyayım? Yani ne alakam var benim bu çocukla yani?
Bir andırıyor ama yani.
Kanka ama şöyle düşün, o çocuk zayıf. O çocuğu senin kilona koy sensin.
İşte yabancılar böyle büyümüyor chat. Yabancı Amerikan çocukları 3 katlı evinde en üst katta bangır bangır yardırıyor işte. Ya işte. Sonra diyorlar ki niye herkes rapçi olamıyor işte bu yüzden.
Ananı sikerim ha. Ya ne oluyor ya Mete? Mete belanı sikerim seni Mete.
Bak şöyle bir dansta o smoothluk, mimikler, tavırlar. Birden bak sertleşiyor. Bak o müziğin sert yerindeki o mimikler. Bizdekiler kezban kezban.
Oraya yapan erkekler ne yapıyor? Aa geldi bana yanaştı varoş. Allah kezbanlar. Neyse.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İn araçtan. Kardeşim yayaya niye yol vermiyorsun? Dur gitme. Kadın aranıyordu. Yok oğlum ya. Allah Allah. Oğlum data center'da görünüyor zaten. Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bu başlatma seçeneklerine ne yazıyorduk ya? Eksi...
Aa onu ben de yapmadım ha. Dur bakayım.
F, eksi full, eksi cu. Ananın amcu.
Buraya çekilir mi? Sarıdan sarı.
Nasıl çekeceğim? Çek.
Aa Gugu. Mikrofonu Kapat.
Efendim?
Senin oyunu bulduk.
Evet.
Köprü oyunu.
Evet oynayalım bunu bir gün.
Bana yaptır o zaman köprüyü.
Tamam yaptırayım.
Harbi mi söylüyorsun ama yaptırabilir misin?
Bir kere bile yıktırmam o köprüyü.
Tekte geçirtebilir misin?
Hepsini tekte geçirteceğim.
Kanka çok büyük facia yaşarız gibi hissediyorum ben bu oyuna girersek. Yani Geri zekalılık seviyemiz çok açığa çıkar gibi hissediyorum.
yok yok rahat ol. Yok yapı statü bilgisi lazım. Buna o da bende var.
<laughs> Var mı sende?
Var var.
Kanka bu oyun... Efendim Hasan Paşa.
Abi videoyu tam ekranı izlerken benim Discord'dan yazdığımı yazsana ekrana.
Anladıysan piç kurusu olayım ya.
ben Discord özelden bir şey yazdım abi sana.
Nasıl yani Hasan?
Video YouTube'dan video izlerken onu yazsana bir.
Ne oluyor?
Nereye yazacağım bunu?
Normal YouTube'dan video izlerken boş ekrana.
Video devam ederken mi?
Gibi.
Video devam ederken mi?
Aynen.
Peki seni.
Çekilir mi? Sarıdan
Girdin mi bilgisayarına?
Easter egg mi geliyor acaba?
Ya bir boş. Kırmızıya bir tıkla bırak onu.
Ya ebenin amı ya. Tilt oldum ha. Bu oyunu da
Hani oğlum bir şey olmuyor.
Hızlı çık hızlı oynat bir.
Ha?
Olmadı.
Ya Hasan siktir git ya.
Ne dinliyorsun oğlum sen?
Oldu.
Ha altta RGB şey oluyor kanka.
Troll mü yapıyorsun ne bok yapıyorsun?
<laughs> Oğlum epilepsi hastaları vardır Hasan, ne yapıyorsun sen ya?
Niye böyle bir şey yaptırdın Hasan şimdi sen bize?
Eğlence.
İyi eğlendin mi bari?
Çok eğlenceli bir olay bu arada Hasan. Bunu herkes yapsın arkadaşlar. Bunu yapmayan da ne bileyim yani. Bu yapılsın yani. Bu gereksiz, bu kadar gereksiz bir bilgiye gerek var mı? Bilmiyorum ama iyi oldu yani.
Çık hızlı çıktı. Ay, Vincent Aboubakar kaleciyle karşı karşıya. Amına koydum.
Harbi şimdi var ya yatırtıp sikeceğim birini ya tak. Aha. Teixeira! Amına koydum.
Oğlum oynuyor da.
Tam beni gör. Ne yapıyor lan?
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Hayır gelmiyor, duruyor.
Aa yeni map mi o?
Çok korktum.
Biri beni inletebilir mi? 3 lira göndermiş. Ben inletirim demiş. Bu çocuğu iyi niyetimi suistimal ettin sen benim şu anda. <laughs> Dizrey 3 lira göndermiş. Biri bana çaksın.
Lütfen ya. Lütfen ya.
Anahtarı sokun da siz.
Çıkın oradan, çıkın oradan, çıkın oradan.
Güzel, Güzel.
Çık oradan.
Güzel.
Ya ya.
Güzel, götünüze sokacağım anahtarı herhalde. Durun kapının önünde.
Şu oyunu oynayıp da hastalık sahibi olmayan adam olmadı da.
Bitmedin mi abi?
Enayi Vıtıcın kim ya? Amına koyduğum gel lan.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Oha.
Kanks, Max ve Can.
Oğlum adam kalktı bak Jackson diyor oğlum, ne alaka? Where are you from, Sage?
From Czech Republic.
Ah bro. Do you know Nihat Kahveci?
No, what the fuck?
Ah bro, go search YouTube.
Welcome to my world. Allah kahretmesin, nasıl çıkamadım. <laughs> Çıkamadım.
Kafandan uyduruyor şu an o soruyu Batuhan.
Ortam demiş ki adam, demiş ki adam ortam dişlerin arasına kaç tane kürdan?
Ananın amı kadar sahibi. Seni çıkartacağım. Vallahi diyorum bak. Yeter, sabrımı sınama benim ya. Amını sikerim ha senin çünkü.
Ay tutturamadım. Bazen tutturamadığım oluyor. Tutturacak değiliz. <laughs> Memeleri nasıl oynuyor? <clears throat> Meme mi? Çok ayıp. Allah sen benim akıl sağlığıma mukayyet ol ya. Ama memeleri oynuyordu harbiden.
Adam var, adam var, dikkat edin.
Tamam, ben açıp kaçıyorum direkt.
Bizi Jailbreak server'da CS oynuyor sanki amına koyayım.
Ali, Ali.
He.
Deve. Cüce. Cüceydi zaten amına.
Hulya ne yapıyorsun reis?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Hamdolsun reis, takılıyoruz. Yayın açtık.
Allah iyilik
Ekmeğimizdeyiz. Pişman mısın? Bu çevreye girdiğin için pişman mısın?
Asla değil. Siz pişman mısınız?
Evet.
Beni al.
<laughs> Bir hani soracak mısın diye bekledim de.
Koronayı sikeyim.